Merhabalar, ben Murat Kurtuluş. kırk yılı aşan uzun denilebilecek bir profesyonel hayatın ardından şimdi bu platformda, dijital ortamda deneyimlerimi tekrar sizlerle paylaşıyorum. Bu kanal sadece bir video arşiv kanalı değil. Burası deneyimin süzüldüğü, kariyer, liderlik, yaşam ve farkındalık üzerine gerçek örneklerle inşa edilen bir paylaşım alanı. Kitabımda paylaştığım içgörülerin ötesinde burada daha derin ve güncel bir izlence sunuyorum sizlere. Amacım yalnızca anlatmak değil. Bunu böyle yapın, şöyle yapın, şunu şöyle yapın gibi bir takım yönlendirmeler kesinlikle değil. Birlikte düşünmek ve fark etmek, büyümek ve en önemlisi bağlantı kurmak. Eğer siz de kendi kariyer yolculuğunuzda sağlam adımlar atmak, profesyonel gelişiminizi içtenlikli bir bakışla şekillendirmek istiyorsanız şu anda doğru yerdesiniz. İsterseniz içeriklerime abone olarak ve yorumlarınızla katkıda bulunarak bu karşılıklı öğrenme yolculuğunda çok güzel, verimli birliktelikler yapabiliriz. Ve lütfen unutmayınız, bu kanal aynı zamanda bir başlangıç noktasıdır. Danışmanlık, bireysel veya kurumsal gelişim için yollarımızın kesişebileceği bir kapıdır. Yüz yüze ya da online hiç fark etmez. Gelin birlikte yürüyelim. Başarı dediğimiz yolculuğun her aşamasında unutmayınız kiminle beraber olduğunuz, kimin desteğine müracaat ettiğiniz en az yakalayacağınız yer kadar önemlidir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.